Şanlıurfa'da kahvaltı sofralarının vazgeçilmez lezzeti organik yeşil zeytin tezgahlardaki yerini aldı.
Gaziantep'ten, Bursa'dan Şanlıurfa'ya getirilen ve kahvaltı sofralarının vazgeçilmezi yeşil zeytin tezgahlardaki yerini aldı.
Abi, abi iriyi de çek.
Birçok farklı çeşidi olan zeytinin kilogram fiyatı ise bu yıl on ila on dört lira arasında değişiyor. Tezgahlardaki ilk hasat ürünleri olan zeytinlere bu yıl vatandaşların talepleri ise yoğun. Haliliye ilçesi Yenişehir Mahallesi'nde tezgah açan zeytin satıcısı esnafı ve Zeytinciler Odası Başkanı Mehmet Ölmez, vatandaşların talebi iyi şu anda yani. Daha bugün başladık. Tezgahlara döktüğümüz zeytinlere talep çok oldu. Kışın sofralarda vazgeçilmez ilk olan şey zeytindir. Bu yüzden işler iyidir dedi.
Bu yıl zeytin durumu biraz kuraklık olduğundan dolayı bu yıl zeytinler kısa. Yağışlar olmadığı için zeytin dalında siyah oldu. Geçen sene daha bereketliydi. Bu yıla rağmen biraz zeytin kısadır. Buradan da bütün hemşerilerimize, zeytin alıcılara buradan sesleniyoruz. Bu yıl zeytin kısadır. Erken bir an önce ellerini çabuk tutup bir an önce zeytinlerini alsınlar, zeytinsiz kalmasınlar. Zeytin fiyatlarımız bu yıl hemen aşağı yukarı aynı. on liradan başlıyor. on iki, on üç Gemlik, Bursa zeytin çeşitlerimiz. Fiyatları aynıdır geçen seneye rağmen. Ee, yağ celebiniz ki var halkalı on lira. Ee, Gemlik, Bursa on iki lira. Domatinki var on dört lira. yedi lira olan da o küçük halkalı. Vatandaşların talebi iyidir yani. İlk rağmen daha bugün başladık döktüğümüz rağmen talep çok oldu. Kışın yani ihtiyaçlar, kahvaltıların vazgeçilmez sofrası ilkin zeytindir. Yani o yüzden işler iyidir Allah'a çok şükür. Çoğunlukla Bursa, Gemlik ve Halkalı tercih. Urfa zeytini yok. Bizim iklimimiz sıcak olduğu için bizim Urfa zeytini çoğu kararıyor. O da zeytinyağı, zeytinyağı çekiyor. O zeytinyağı da güzel olur. O yüzden tezgahta Urfa zeytini yok.